Burada bir helikopter pisti yapıyorduk. Geleni helikopterle aşağı indirecektik. İşte ayrı bir e, renk katacaktık. Adana'nın da ayrı bir rengi olsun. E, havalanı yakın, yakın olduğundan dolayı bize o izinleri vermediler maalesef. Biz de farklı bir şey düşündük. Burayı halı saha yaptık. Yani bir tarafta arkamızda gördüğünüz gibi Büyük Saat Kulesi, hemen sağ tarafımda Küçük Saat Kulesi, arkamda hemen en arkamda da e, Merkez Camii'nin muazzam görüntüsü. Gece ayrı bir muazzam bir renk koyuyor. Gelen dışarıdan gelen misafirlerimiz, gelen dışarıdan gelen turistler, gelen herkes burada bir fotoğraf çekip gidiyor. Değişik bir şey. Yedinci kattayız ve <laughs> PÜFÜR PÜFÜR esiyor. <laughs> Saçlarımız biliyorsun <laughs> dans ediyor maalesef. <laughs> Yok güzel, her şey çok güzel.
Hiç Türkiye'de görülmemiş bir şey. Manzara falan gözüküyor. Serin. Tarihi manzaralar falan da var. Çok güzel abi. Serin. Adana'da bildiğiniz gibi sıcak. Ee, yazın için burası çok güzel oluyor. Zaten tarihi güzellikler dediğim gibi var. Serin oluyor bir de ekstra. Güzel. İki senedir burada düzenli olarak oynuyorum ben.
Abi diğer halı sahalar yani hiçbir üstünde şu ana kadar görmemiştim. Burada da gördüm, arkadaşlar da ayarladı. Geldik işte. Bugün de bir hat-trick yapacağız inşallah. Göre çok güzel esiyor falan. Topa, topa atan alıyormuş yalnız, öyle bir şey var. <laughs> Yani hayırlısı, bakacağız.